Kral, Arabesk'in kralı, Stüdyo Familya, gönüllerin adamı. Biz her zaman buradayız. Yalan oldu, yalan oldun, hasretinle yalan oldun. Ben sana ne yaptım ya? Ben sana ne yaptım ya? Acımadan gittin sen. İnsan söylenediğim hayatımı bitirdin. Geçtiğim gitti ateşlerde yürüdüm, yaktın yıktın. Ellerde mutlu ol, karşıma çıkma şerefsiz kahpelinle. Çökertin gittin kalbi kırık lan. Bırakıp gittin boynu bükük lan. Bırakıp git, yıllarımı çaldın benden. Tak bir kelepçe kalsın lan, tak bir kelepçe kalsın lan. Sensizlikten sana kalmış yalanlarla kandırmış her şeyin de yalan.